Merhaba sevgili öğrenciler. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda Places Around the Town, yani kasabamızda, şehrimizde bulunan yerler. Bunların İngilizce karşılıklarını ve örnek cümlelerle size aktaracağım arkadaşlar. Places around the town, yani şehrimizde bulunan yerler. İlk resmimiz arkadaşlar gelsin. Evet, ne görüyoruz arkadaşlar?
Neighborhood.
Neighborhood, yani mahalle, semt. We live in a small neighborhood. Küçük bir mahallede yaşıyoruz. The next picture is street.
Street.
There are some people on the street. They are walking down the street. Caddede birkaç kişi var ve caddeden aşağı doğru gidiyorlar. The next place is
Square.
square, yani meydan. There is a big square in the city center. Şehir merkezinde büyük bir meydan var. Square, yani meydan. Geçelim arkadaşlar.
School.
School, biliyorsunuz zaten okul. Students go to school on weekdays. Öğrenciler hafta içi okula giderler. The next place is
Sports center.
Sports Center. Spor merkezi. Sports Center. Geçelim.
Stadium.
Stadium. We went to the stadium last weekend and watched our favorite team's match. Geçen hafta sonu stadyuma gittik ve takımımızın maçını izledik. Stadium. The next picture is
Shopping center.
shopping center. Alışveriş merkezi arkadaşlar. Geçelim. The next picture is cinema veya movie theater.
Cinema. Hospital.
Hospital. When we are ill, we go to the hospital. Hasta olduğumuzda hastaneye gideriz. Geçelim.
Chemists.
Chemist veya pharmacy. You can get your medicine from chemist. Yani ilaçlarınızı eczaneden alabilirsiniz. Geçelim.
Town hall.
Town hall, belediye binası arkadaşlar. Geçiyorum.
Museum.
Museum, yani müze. Museum. Next picture is
Library.
library. Kütüphane arkadaşlar. You can go to library to read books or to borrow books. Kitap almak, kitap ödünç almak için veya okumak için kütüphaneye gideriz arkadaşlar. Geçelim. The next picture is bank.
Bank.
Banka arkadaşlar. Sonraki resmimiz gelsin.
Park.
Park. There are some people in the park with their children and they are having great time. Evet, parkta e, pek çok kişi var ve çocuklarıyla arkadaşlar eğleniyorlar. Park. The next picture is post office.
Post office.
I went to the post office and sent a letter to my friend. Postaneye gittim ve arkadaşıma bir mektup gönderdim. The next picture is restaurant.
Restaurant.
You can taste or eat uh, many delicious meal in a restaurant. Restoran arkadaşlar pek çok lezzetli yemekler yiyebiliriz. The next picture is cafe.
Cafe.
You can meet with your friends in a cafe. Arkadaşlarınızla kafede buluşabilirsiniz. Next picture is supermarket.
Supermarket.
Süpermarket arkadaşlar. Geçiyorum.
Bakery.
Bakery yani fırın. Bakery. The next picture is hairdressers yani berber arkadaşlar veya kuaför.
Hairdressers.
Geçelim.
Bus station.
Bus station, otobüs durağı. There are some people in the bus station and they are waiting for the next bus. Evet, otobüs durağında birkaç kişi var ve bir sonraki otobüsü bekliyorlar. Geçiyorum.
Police station.
Police station. Policeman caught the thief and they took them into the police station. Evet, polisler arkadaşlar hırsızı yakaladı ve karakola götürdü. Police station. The next picture is zoo yani hayvanat bahçesi.
Zoo.
You can see some wild animals in a zoo. Hayvanat bahçesinde arkadaşlar farklı vahşi hayvanları görebilirsiniz. The last picture is
Car park.
car park. There are many cars in the car park, so we couldn't find any place to park. Evet, araba parkında çok fazla araba vardı ve park edecek yer bulamadık. Evet, bu şekilde videomuzun sonuna geldik. Thanks for your participation and watching my video lesson. Katıldığınız ve dersimi takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Take care, goodbye. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.